Evet sevgili konuklar, Ayvalık Belediyesi Kültür Yayınlarından ilk basımı gerçekleştirilen Şiir ve Öykülerde AYVALIK kitabının tanıtımı toplantısına hepiniz hoş geldiniz. Ayvalık Belediyesi Kültür Yayınları kapsamındaki ilk çalışmamız olan Şiir ve Öykülerde AYVALIK kitabını sizlerle paylaşmanın heyecanını yaşıyoruz. Bu kitap büyük bir emek ve istek ile Ayvalık tutkusunu her zaman dile getiren ve yazarlarını Ayvalık'ta, yazlarını Ayvalık'ta geçiren edebiyat dünyamızın değerli isimlerinden Gültekin Emre ve tüm süreçte beraber yol aldıkları Ayvada Yayıncılık ekibi tarafından hazırlanmıştır. Kitap 1942'den günümüze 42 yazar ve şairin 54 eseriyle edebiyatımıza yansıyan Ayvalık temalı bir antoloji çalışmasıdır. Edebiyat yönü çok güçlü bu seçkiye yine Ayvalık ile ilgili çalışmalarını sürdüren 12 ressamın 18 tane deseni eşlik etmiştir. Cumhuriyet tarihimizin ilk kurulan belediyelerinden olan belediyemiz bünyesinde daha önceki yıllarda Kültür Yayınları adı ile birkaç yayın olduğunu biliyoruz. Bunların hepsi de Ayvalık için çok değerli çalışmalardır. Fakat ilk kez bir kültür yayınımızın hazırlık çalışmaları bir yayın evi tarafından gerçekleştirilmiş ve ISBN kodu alınmıştır. Bu açıdan Şiir ve Öykülerde AYVALIK kitabı Ayvalık Belediyesi Kültür Yayınları için bir milat kabul edilebilir diye düşünüyorum. Ülkemizde birçok belediye kültür politikası ve kamu hizmeti olarak kendi yerleşimi eksenindeki çeşitli çalışmaları yayınlayarak literatüre katkı sunma çabasında olduğu bir dönemdeyiz. Bizler de Ayvalık Belediyesi olarak Şiir ve Öykülerde AYVALIK kitabı ile Kültür Yayınları projesini hayata geçirmiş bulunmaktayız. Ayrıca Projemiz kapsamında 3 kitabın da hazırlandığını halkımıza duyurmak ve müjdelemek isteriz. Ayvalık Belediyesi Kültür Yayınları'nın yeni kitaplarını yakın zamanda sizlerle de paylaşacak olmanın da heyecanını yaşıyoruz. Bu ilk kitabımızın tüm halkımıza ve edebiyat tutkunlarına armağan ediyor, keyifli okumalar diliyorum. Ve şunu da ifade etmek isterim. 3 kitabımızda yakın zamanda onların hazırlıkları da tamamlanmış olacak. Bir tanesi yine Ayvalıkların bildiği, isim isim sayıyorum artık, kusura bakmayın. Ayvalıklıların da bildiği Foto Önder dediğimiz Önder abimizin, rahmetli Önder abimizin fotoğraflarının oluştuğu bir arşivleme çalışması var. Bunu da 3 kitap aynı anda çalışılıyor. Bunda aslında 4 kitap aynı anda çalışıldı. İyi ki çıkmış oldu. Bu çalışmalar da devam ediyor. Sonrasında yine Ayvalık'la ilgili, Ayvalık tarihiyle ilgili üniversitelerde yapılmış akademik makaleler, dergilerde yayınlanmış makaleleri de şu an topluyoruz. Arka arkasına birkaç ay arayla bunlar da hepsi yayına girmiş olacak. Hem bu çalışmalar UNESCO ile ilgili de bize katkı sağlamış olacak. Bir diğer kitabımızda Ayvalık'ımız mübadele kentidir. Bunu hep her zaman söylüyoruz. Ayvalık'ın mübadele, sözlü mübadele tarihini yazıya dökeceğiz. Bununla ilgili de çalışmalarımız devam etmekte. Bu kitapların tamamını da bu yıl içerisinde basımını gerçekleştirmiş olacağız. Böylelikle de Ayvalık, yine bunların hepsi de dediğimiz gibi SBN dediğimiz kodlarla olmuş olacak. Bunlar önemli çalışmalar olduğunu düşünüyorum. Çünkü bir kentin tarihini, geçmişini, şu an günümüzde yaşadıklarımızı ve geçmişini ileri nesillere, gelecek nesillere taşıyacak çalışmalardır ve arşivleme çalışmalarıdır diye düşünüyoruz. Bu konuda emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Gerçekten ben haz duydum bu konuda, gerçekten büyük haz duymuş duyuyorum. İnşallah şu planlananların dışında, şunlar bir çıksın piyasaya, bu planlananların dışında da inşallah farklı çalışmaları da hayata geçirmiş olacağız. Öncelik önemli olan birinci çalışmanın hazırlanması ve onun yaşanmış olan zorluklardır. O konuda da tecrübe edinmiş olduk. Yaratmış olduğumuz bir yayın ne diyelim buna, yayın komitesi mi diyelim? O komiteden geçen kitapları bundan sonraki süreçte de dikkate alacağız. Hepiniz hoş geldiniz diyorum tekrar. Sağ olun, ayağınıza sağlık. En azından bunun duyurusunu da sizlerle paylaşmış olduk. Giderken de şu mandalda gördüğünüz kitaplar sizlerin. Her birer tane alıp giderseniz hem okuma fırsatı da bulmuş olursunuz diye düşünüyorum. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Afiyet olsun.
Benim kaldığım yeri hatırlatın bana.
Evet,
Deseni mevcut. Ve kapak fotoğrafı da rahmetli.
Kitabı kalbime koyuyorum.
Değerli konuklar, Öykülerle AYVALIK kitabı elinizde. Henüz ben görmedim kitabı. 1992'den beri Ayvalık'ta yaşayan, 30 yıldır Ayvalık'ta yaşayan, yazları daha çok Ayvalık'ta yaşayan birisi olarak yıllarca AYVALIK üzerine yazılanları, AYVALIK üzerine yazılan öykü ve şiirleri topladım. Ayvalık'ı başkalarının gözüyle iyi görebilmek için, kendi gözümün dışında Ayvalık'ı başkaları nasıl gördü onu bilebilmek için kitaptaki öyküleri, şiirleri, denemeleri toplamaya çalıştım. Böylece AYVALIK benim hem dünyama hem de yazın alanına girdi. Her yıl Ayvalık'a geldiğimizde yazları AYVALIK günlükleri tuttum. Ayvalık'ın ruhunu daha iyi yakalayabilmek için. Ayrıca şiirlerimi, imgelerime AYVALIK çok derinlemesine girdi. AYVALIK benim dünyamın büyük bir parçası. Ayvalık'tan döner dönmez gurbete, Berlin'e, AYVALIK özlemimizin depreştiği, her yıl depreşti. Özlemi giderebilmek için bir an önce Ayvalık'a gitmenin yollarını aradık yıllarca. Ayvalık'ın sokaklarını, Ayvalık'ın denizini, Ayvalık'ın her şeyini her zaman özlüyoruz. Bir özlemin sonucu bu kitap. Ayrıca bu kitap yalnızca benim emeğimin ürünü değil, şair arkadaşım sevgili Turgut Baygın'ın emeklerini, unutulmaz emekleri var. Ayrıca Ayvala Yayınları'ndaki arkadaşlarımın emekleri var. Bir kolektif çalışmanın ürünü. Bu bir başlangıç. AYVALIK bunu hak ediyor. AYVALIK benim hem Türkiye'de hem dünyanın pek çok ülkesinde gezip gördüğüm yerlerden çok daha üstün bir yer. Kasaba, yerleşim mekanı, tarihiyle, kültürüyle, geçmişiyle ve günümüzle AYVALIK izler bırakan bir yer. Unutulmaz bir yer. Ben Ayvalık'a küçük bir katkıda bulunmaya çalıştım. Umarım bunun arkasını getiririz. Özellikle yazınsal alanda devamını sağlarız. Ayrıca başka bir çalışma var önümde yapmaya çalıştığım A'dan Z'ye AYVALIK. Bunu da size müjdelemiş oluyor şimdi. Önümüzdeki günlerde netleşecek ve kitap olarak kitaba dönüşecek. Hepinize saygılar sunuyorum. İyi günler diliyorum.